Cumhuriyet Halk Partiler şunu iyi bilmeliyiz. Bakın, olağanüstü yoksulluk var, olağanüstü kadın cinayeti var, adalet yok, hukuk yok. Zaten adalet ve hukukun olmamasından kaynaklanıyor bütün bunlar. Ama bunlara direnen bir toplum da yok, bir kitle de yok. Yani dünyanın nereye evrildiğini, Türkiye'ye bunun nasıl yansıdığını en çok bizim bilmemiz gerekiyor. Özellikle oturmuş demokratik ülkelerin dışındaki bütün ülkelerde otokrasinin, teokrat rejimin artmasının bir sonucunu da burada söyleyeyim. Şimdi dünyada bir sermaye üretiliyor. Diyelim ki bu yüz trilyon dolar. Bu para giderek çok az bir kesimde toplanıyor ve büyük yığınlar ekonomik sıkıntı içerisine giderek sürükleniyor. Dünyanın hali bu. Peki, peki bunu nasıl engelleyecekler? Hani eskiden bundan otuz sene, kırk sene önce buna direnen topluluklar vardı. İşçiler direniyordu, kadınlar direniyordu. Demokratik kitle örgütleri sağlamdı ve direniyorlardı. Peki bunlar bu kazançları nasıl rahat kazanacaklar? Direnen bir toplum, itiraz eden bir toplum olmamalı. Dolayısıyla Türkiye'de de her şey önemsizleştirildi. Her şey algıyla yönetilmeye başladı. Sendikanın örgütlüğü önemsizleşti.